Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Acer. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında yepyeni bir random hesap videosuyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Oyun Hanem üzerinden güzel bir random hesap alacağız. Ama videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın. 2K aboneye 80 abone falan kaldı. Siz de arkadaşlar abone olmadıysanız bir abone ol tuşuna basarsanız çok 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 mutlu olurum. Bugün arkadaşlar sitedeki en pahalı hesabı, yani en iyi hesabı alacağız. Valorant Random VIP hesabı alacağız. Skin miktarımız 100 ile 300 arasında. Yani arkadaşlar hesap efsane ötesi demek oluyor. Bu arada bir sorun çıkarsa da destek talebi kısmından buradan destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Açıklama kısmında verdiğim linkten kayıt olursanız da 3 TL bir hediyeniz oluyor. Yani mesela 20 TL'lik hesabı 17 TL yükleyerek alabiliyorsunuz. Şunu ben bir sepete ekliyorum. Ben bir arkadaşlar bunu alayım, tekrardan geleyim. Arkadaşlar şöylelikle hesabımıza geçmiş olmaktayız. Öncelikle hesapta 1071 Valorant Points var. Gerçekten bayağı iyi. Şöyle savaş biletine bakmak istiyorum. Savaş bileti alınmış. Ajanların da tamamı açık ve fullenmiş arkadaşlar. Yani hepsi direkt fullenmiş. Sadece bir tanesi kalmış. Mağazasına bakalım. Mağazası güzel sayılabilecek bir mağaza değil ya. Kötü mağaza. Champions 2022'de alınmış. Aga artık her hesapta zaten alınmış. Hesabımın rankı da güncel olarak yücelik 2. Bence bayağı güzel bir rankı var. Hesap bildiğiniz yücelik bir rank. Bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi isterseniz koleksiyona girelim. Yuh arkadaşlar, böyle bir hesap olamaz. Ve bu arada gene TR geldi kanka. Bu nasıl bir bal? Full TR geliyor. Acayip iyi. Şöyle klasikten başlayalım. Klasikte Asil var ve 15 tane var başka. Oh. RGX 2.0'ın şeyi de var, klasiği de var ve 16 klasik var. Bayağı iyi. Shorty'de 8 shorty var. Shorty'de keşke bir 10 olsaymış ya. Ama olsun. Frenzimiz de bu şekilde 13 tane frenzimiz var. Güzel. Ghost kısmı üf. Ghost güzel. Yağmacı var. Fatih var. Onun dışında Sihirpunk var. Bayağı iyi. Bu seferlik yağmacıyla oynayalım. Şerif'te Arcane var. Oo, yağmacı var. Ion Şerif var. Hesap arkadaşlar efsane ötesi. Stinger'da simli Stinger diye bir şey var. Böyle bir Stinger varmış oğlum oyun. Battle Pass falandır bu. Böyle bir şey mi gelmiş oyuna oğlum? İlk kez görüyorum. Onun dışında da 10 tane Stinger'ı var. Bayağı güzel. Spectre kısmında Asil var. Yağmacı 2.0 seti alınmış. RGX seti alınmış. Sihirpunk seti alınmış. Hesap gerçekten efsane kanka. Asil kalsın tabii ki de. Baki'de köken var. <laughs> Nasıl ya? Baki'de niye skin var? Onun dışında 13 tane Baki var. Bayağı iyi. Judge da bu şekilde. Judge'ımız da efsane hocam. Bulldog biraz boş. Gördüğünüz gibi hepsi. Ya arkadaş şöyle 12 tane var da Battle Pass olduğu için boş diyorum. Yoksa iyi. Guardian'da muharebe var. Daha iyi bir Guardian olabilir. Ama olsun, yeterli. Phantom'da 18 Phantom var. Champions 2022, Yağmacı, Spectrum, RGX, Protocol, Oni, Ion, Blastix. Gerçekten arkadaşlar bayağı iyi. Toplamda 18 tane Phantom skinimiz mevcut. Vandal kısmında da 16 tane Vandalımız var. Champions, Yağmacı, Chaos başlangıcı, Işık muhafızı, Ejder, Asil. Gerçekten bu kısmı da bayağı bayıldım ama Champions takılı kalsın. İki Champions mükemmel. Marshall kısmında Fatih'imiz var. Onun dışında Sihirpunk'ımız var. Bayağı iyi. Toplamda da 12 Marshall'ımız var. Operatör kısmımız bayağı iyi genel şekilde. RGX'imiz var. Gerçekimsel uranyum ateşleyici, yağmacı, İyon. Gerçekten bu da bayağı iyi arkadaşlar. Ares kısmı birazcık boş olsun. Bence güzel gene de. Odin'de yağmacı var aga. Ben ne isteyeyim? Çok güzel bu Odin ya. Bıçaklar kısmında da oha 23 bıçak var hocam. Champions Karambit, Yağmacı Karambit, Uzaylı Avcısı bıçağı, Yelpaze, 2 RGX kelebek, RGX bıçak ve kelebeği, FF çöküş, Özel Harekat kelebek, Fatih Kılıcı, Champions kelebek, Asil Karambit. Bence aga bu takılı kalsın. Yani güzel olur. TR'de hep sıktı bence kelebek oynuyor oynuyor. Biraz bununla oynamak istiyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir tane maç girelim bu hesapta. Aga hesap bu arada 320 level. Ne kanka bu hesap böyle. MVP olması da bence güzel bu arada. Hesap gerçekten ağzına kadar dolu bir hesap. Siz de dediğim gibi açıklama kısmından güvenilir bir şekilde random hesaplarınızı alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir tane maç gireyim, tekrardan geleyim. Ve arkadaşlar şöylelikle maçımıza geçmiş bulunmaktayız. Gerçekten hocam Champions Karambit'i de bayağıdır oynamıyordum. Bayağı güzel oldum. Ya bunu ben sınırsız dönme olayını bayağı seviyorum ve ele oturuşu bence daha güzel. Fatih Marshall çok iyi be. Skinlere bak. Siz de arkadaşlar böyle yani TR hesaplar artık gördüğünüz gibi neredeyse her videoda TR geliyor şansıma. TR hesaplarının olasılığı arttırılmış. Site sahibiyle de konuştum. Oy! Çocuğa bir tek atmışım var ya. Oyun sildirir oğlum o tek. Körüm. Atladı. Hop o da öldü kardeşim.
Bir düşman kaldı.
O da öldü. Çok low'um. 7 o 1.
Ayakta kalan son oyuncu.
101 yedi kanka, git vur. Hocam biz ne yaptık ya? Üf, 3 tane tek attık. Bayağı güzel vurduk bence arkadaşlar. Kardeşim evimiz sağlam ya. Uf, Champions Vandal bayağı iyi ya. Bunda bayağıdır oynamıyorum. 2022 ile oynuyor oynuyor arkadaşlar bundan. Gel 21'i özlemişim ya. Hele Karambit çok iyi ya gerçekten. Şöyle bir pik alacağım. Bir kill alıp kaçmaya çalışacağım bakalım hocam. Bu arada arkadaşlar bu videoda sizlerden en az 50 like bekliyorum. 50 like gelirse çok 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 sevinirim. Oha, böyle bir shot mı var oğlum? Arkadaşlar bakalım şöyle bir tekrar marşal alalım. Bu arada arkadaşlar gameplay'li videolara güzel ilgi gösteriyorsunuz. 70 like gelmiş son video. Çok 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 teşekkürler. Bu videoda arkadaşlar sizlerden en az 50 like bekliyorum. Böyle gameplay'li videolar gelmesi için. Siz attınız diye arkadaşlar bakın gameplay'li atıyorum. Sadece hesap tanıtımı yapıp sizi sıkmıyorum hocam. Nasıl ya? Long var. Öldü. O da öldü. Güzel bence.
Aa nasıl ya? İyi koydum gene ikisine de.
Ayakta kalan
Karşı jetleri biraz kalın oynuyor. Bizim çocuklar da biraz kötü gibi ya. Şimdi hocam ya bu el daha da şey olacağım. Şu an MVP karşı jette zaten bıçakla şeyden anlayabiliyorum. Şimdi kardeşim.
Sıradaki gelsin.
Gel lan buraya bir. Tryhard başlayalım. Gelmiş.
Enseledim.
Oğlum bu çocuklar ne böyle ya? Böyle bir şart mı var? Şimdi bir operatör mü oynasak ne yapsan? Hala MVP'liyim karşı etti. Bu arada karşı taraf sağlam koyuyor. Yücelik öyle herhalde. Sağlam biraz koyuyor o yüzden. Tabi biz de o ilk 3 marşal killimizde hocam ne yaptık onlara ya? Şimdi bir yine teklere başlayalım yavaştan. Öyle. O da öyle. Güzel. MVP'liyi aldık arkadaşlar. Nice. Oğlum bu jet
Bir düşman kaldı.
güzel ya. Çok timing falan yiyorum ya. Bir bununla bir bununla. Üf bak şu an iki Champions birleşti hocam. 21'in karambiti ve Champions Phantom. Bence bu arada 21'in bıçağı tabii ki kelebekten daha iyi hocam. Ya bilmiyorum. Garip geliyor. Yok böyle 25 kilo al. Mis gibi karambit işte oğlum. Bak çevir çevir çevir. Oh. Sınırsız animasyon kardeşim. Diğerinde böyle bir durur gibi yapıyor. Bakalım. Öyle.
Bir düşman kaldı.
Mal nerede? Sözde en iyi oyuncuları. Sal bana onu. Bekle. Ah 130 kanka 130 tek atacaksın.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 10 saniye.
Tek atacaksın pikte. Hele. Oğlum rezil edemedim adamı. Aa çok kötü. Ucu ucuna. Şimdi hocam X nedir? Nasıl oynanır? Kalın jet nedir? Nasıl oynanır? O jet'e bir gösterme zamanı geldi. Öyle. Diyor, bizim Neon'u burada vurdu o jet.
Spike yerleştirildi.
Kardeşim karşındakinin kim olduğunu bilip oynaman lazım. Allah körüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bak. Bu Raze'in attığı shotlara baksanıza kanka. Çocuklara tek atıyorum ben. Adamlar bana smoke'tan vuruyor. Aim fight çıksalar el almayacaklar.
İyi uykular.
Hocam şimdi oğlum bu arada karşısını falan kudurtuyorum. Ve 16-10 kardeşim taşıyoruz ya. Ne yapıyoruz biz? Bunlar A oynayacak. Gelsin hocam. Bir tane vurup kaçacağım ya. Hadi oğlum. Oo yakışmıyor.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Eğlence bitti. 3.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Sıradaki
Eğlence. Düşman yerde. Bir düşman kaldı.
Aim koyuyor, bekle sen kur. Lan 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 vuramadım. Sky can Sky. Allah, yapacak bir şey yok.
140. Ben 140.
Ayakta kalan
Gitti bu el, bu el gitti. Vuramadık orada adamı ya. Adam taramaya başladığımda çıktı. Bir short alsın, Heaven aldım, Heaven aldım.
Lobiden gelecek. Lobiden gelecek biri gelsin.
Herkes bir yere baksın işte. Oğlum vuramıyorum. Aa, DPI de işte vuramıyorum. Heaven çok low, çıkıp vursana. Low low.
Bir düşman kaldı.
Oğlum Jett'in fake'i var bende şu an. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar 2000 aboneye tam 80 abonemiz kaldı. Size arkadaşlar bir abone olmadıysanız şu ekrandaki abone ol tuşuna bir bas kanka da olalım bir 2000 ya. Güzel bir çekiliş falan gelecek. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.